Telefon mu alıyor ya? Telefonuma el koyuyor ya. Polis ne? Kim bu? Kim fartı kim? Kim, fartı kim? Kip, kim bu? Kim bu? Arkadaş kim? Kim bu? Arkadaş kim? telefonu el Arkadaş kim? Çalışma görmek istiyorum.

<Sessizlik> Kızım, bu polisler ne bizden bizden. bu Kardeşim, Kardeşim Kim bu? kim bu? Nereden ya, girmiş bu? Çıkın Çıkın şöyle bir bu ayıp bir şey ya. Bu saniye. Bu yeni atanan. Yeni atanan gazeteci bizim Gazeteci olamazsın. Gazeteci olamazsın. Gazeteci Yapmaya geliyorsun. Gazeteci değilsin. Gazeteci değilsin sen. Harami. Sen haramdı. Hırsız. Ne yapıyorsunuz? Ne Ne yapıyorsunuz? Ne Ya çalışır Bırakın bırakın. Sizler gelin. Gitti. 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 Gitti arkadaşlar ben sakinleşeceğim siz de şöyle bir bir dakika um arkadaşlar beraber insan arkadaşlar lütfen içeriye. ben bir şey sorabilir miyim az önce bizim buradaki arkadaşımızın cep telefonunu alan kişi kimdir? Kim? kimdi? Kim? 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 Arkadaşlar Bak be, var, Sen şu an ya ya ne yapıyorsun? Ben şu an çekiyorum. Bir yapma bırak de, çeksin be. ya. Bırakın lütfen. Abi, bakın bu saatten sonra böyle yaptığınız için burada daha sıkrestime mecbur alacağız. Bunu bilin. İkincisi ben kimsenin telefon aldığını görmedim. Ben gördüm. Ben herkes gördü. Bana yardım edip beni. Tamam onu da ileteceğiz. Arkadaşım bak öyle gözünü çıkarıp çıkarak konuşma kardeşim. Hayır kim olduğunu bilmiyorum. Tamam bakın Kayyum Bey'in zaten yanında Bir dakika. Bir dakika. Bakın. Adamınca, Alo, kim olduğunu alayım. bilmediğimiz Sıkayım bir adam telefonuma bir el koyuyor. Şey sen, sen, ne basın tamam, kartı var, tamam, ne giriş kartı var, tamam, ne kimliği var. Nereden aldık arkadaşın yanında telefonu? Kayyum Bey'in güven kimse almıyoruz Bu arkadaşlar olayı çığlığından çıkardılar. Bu saat itibariyle kolaylık sağlamıyoruz. İçeriye kimseyi almıyoruz. Çalışanlar hariç kimseyi almıyoruz. Tamam bir şey soracağım. O arkadaş nereye gitti şu anda? Tamam öğreneceğim. Ama siz kendiniz getirdiniz. Ya bizi kontrol ediyor ediyorsunuz kontrol ediyor. Ben şimdi yapmakla yükümlüsün. Bak tamam, arkadaşım. Şey şey Bey çıktı şey ya. Şey Soruyorum. Bak, ya. Tamam ya. biz de bekliyoruz cevabı. Tamam bu alırken bana yardım etsin. Sadece dışarıdan çalışıyorum. Şimdi kimse giremez. Hayır Tamam yok.